Günaydın Fikret Hanım.
Günaydın Levent Bey.
Aa, Fikret Hanım, dün gece getirilen hasta ile Ela'nın ilgilenmesini istiyorum. Ne de olsa tüm bilgiye sahip.
Tabii Levent Bey, baş üstüne. Siz nasıl isterseniz.
Ellerimi sıkar mısınız?
Artık ellerimi de oynatamıyorum. <coughs> Doktor bey.
O olsun. Beddualarım tutmuş demek ki.
Ela, hanımefendiyi dışarı çıkarır mısın?
Hı, buyurun. Buyurun hadi.
Bu adama 30 yıl karılık ettim. Dağ gibi iki evlat yetiştirdim. En fakir zamanlarında ona destek oldum. Ama o ne yaptı? İki kuruşu bulunca kendine metres tuttu. Ona ev açtı. Söyleyin doktor hanım, ben bunu hak edecek ne yaptım?
Anlıyorum. Ama ne olursa olsun şimdi kocanıza destek olmanız lazım.
İzninizle. Miyelografiden vazgeçiyoruz.
Neden?
Hasta gözlerimizin önünde kötüye gidiyor. Eğer biraz daha beklersek interkostal kaslar da felç olacak ve nefes alamayacak hale gelecek. İş işten geçmiş olacak. Hemen ameliyata hazırla.
Ameliyat mı? Ama niye ameliyat edeceğiz? Elimizde hiçbir veri yok.
Bence bunun tek sebebi omuriliğe baskı yapan bir pıhtı. Onu bulana kadar laminektomiyle açıp inceleyeceğiz.
Bu tehlikeli değil mi?
Bu riski alacağım.
Bence ameliyat yapmamız çok tehlikeli. Elinde bir veri olmadan içgüdülerine nasıl hareket edebilirsin?
Doktor olmak sadece rakamların ve filmlerin gösterdiklerini yapmak değildir. Bazen görünmeyeni hissetmen gerekir.
Ama bu imkansız. Mucize beklemek gibi bir şey.
Kolay olduğunu söylemiyorum. Zaten öyle olsaydı herkes yapardı. Hadi başlayalım.
Saatlerdir ameliyattayız. Hiçbir şey yok.
Burada bir yerde olmalı. Başka bir ihtimal yok.
Nabız 85, tansiyon 170'e 80.
Allah kahretsin, otonomik disrefleksi.
Sempatik sinir sisteminde hasar mı var?
Hemen pıhtıyı bulmalıyız.
Tansiyon gittikçe yükseliyor.
İşte. Hemen kurtulalım şu baş belasından.
Ne uzun bir gün değil mi?
Uzun ve yorucu. Yine bana öyle bakıyorsun.
Nasıl bakıyorum?
Öyle işte. Biliyorsun.
Ve bildiğim bir şey daha var. Bundan sonra her anımı, her günümü, her ayımı, her yılımı sana böyle bakarak geçireceğim. Ela!
Efendim?
Bu akşamki yemeği bir kez daha ertelemek zorundayız.
Tamam. Önemli değil.
Asma yüzünü hemen. Yemek yerine birlikte çok gizli bir beyin ameliyatına gireceğiz. Hadi gel.
Kimsenin haberi yok değil mi?
Yok efendim.
Bu ameliyatı kabul etmemin tek sebebi ameliyatı senin yapacak olman. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Buna pişman olmayacaksınız.
Bugüne kadar gördüğüm en iyi iki beyin cerrahı baban ve Levent'tir. Onlardan çok şey öğrenebilirsin.
Şimdi uyutuyoruz. Saymaya başlayın.
10, 9, 8,
Ameliyata başlıyoruz. Sol icada geniş boyunlu anevrizma saptandı.
Bu arada Levent Bey, ameliyattan sonra bakmanız gereken bir hasta var. Ama dikkat edin, bütün sırları görebiliyormuş.
Evet.
Merhaba.
Dün gece de uyumadın. Dinlenmen gerek.
Haklısın.
Bence sen de uyumalısın. Hatta birlikte uyumalıyız. Merhaba.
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 Merhaba. Oturmak ister misiniz Levent Bey?
Tabii. Nasıl gidiyor asistanlık?
Böyle bir hastanede sizin gibi cerrahlarla harika.
Aa, nasıl unuttum ben ya? Hasan, Burak, bizim Fikret Hanım'ın yanına gitmemiz gerek. Dosyalarla ilgili bir karışıklık olmuş galiba.
Öyle miydi? Ben hiç hatırlamıyorum. Ah!
Öyleydi tabii, hatırlasana.
Ha. Şimdi hatırladım. Evet.
Nihayet. Hadi Burak.
Bana borçlandın. İleride hatırlatırım.
Seni üzecek bir şey mi oldu?
Haldun Bey bizi görmüş. Ve kibarca beni uyardı. Yani bizi.
Ben bu ilişkinin arkasında dururum Ela. Seninle gönül eğlendirmiyorum. Zaten olmaz. Çünkü sen insanın gönül eğlendirebileceği biri değilsin. Sen belasın.
Ben mi belayım? Neleri göze aldığımı görmüyor musun?
Görüyorum bir tane. Ama aşk zaten engelsiz olsa aşk olmazdı.
Senin pek engelin yok ama.
Biz bu akşam mutlaka yemeğe gidelim.
Gözlerimi kapatsam yüzünü görür müyüm? Gündüzleri uzatsam geceler bir kördüğüm.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Benim yanımda olmayı seçtiğin için dünyadaki en şanslı adam benim.
Ela, özür dilerim.
Merhaba Levent.
Burada ne işin var?
Sana ulaşmaya çalıştım. Telefonuma cevap verseydin bilirdin. Sen de şu meşhur Ela olmalısın. Merhaba, ben Bilge.
Levent'in eşiyim.
Eski eşim.
Daha boşanma ilamını almadık.
Ela! Ela! Ela bekle lütfen. Ela beni dinlemelisin.
Dinleyecek bir şey yok.
Hayır, tam tersine çok şey var. Bu gece her şeyi sana anlatacaktım.
Geç kaldın. Ben sana her şeyden, herkesten çok güvendim. Babamın sırrını paylaştım. Ama sen karından...
Eski karımdı. Ela, ben sana asla yalan söylemedim.
Evet ya, hiçbir şey söylemedin. Bu yalan söylemenden daha kötü. Hem beni hem de kendini kandırdın.
Bu aşkta son yolculuk, seninle son gülüşmemiz, seneler sonra bir özlem ya da hatıra olsun sevgimiz. Seneler sonra bir özlem ya da hatıra olsun sevgimiz. Elveda, elveda rüyalara, o güzel masallara, elveda aşkım. Elveda, elveda umutlara, birlikte yarınlara, elveda aşkım.
Bu aşkın son gözyaşı, seninle son buluşmamız, seneler sonra bir anı ya da yadigar olsun aşkımız. Seneler sonra bir anı ya da yadigar olsun aşkımız. Elveda, elveda rüyalara, o güzel masallara, elveda aşkım. Elveda, elveda umutlara, birlikte yarınlara, elveda.
Ela. Günaydın. Yaşlı, sevimli bir kadın hastada bana yardım etmeni istiyorum.
Ben yapamam. Başka bir hastam var.
Ela.
Levent Bey...
Ben yardım edebilirim.
Ela. Dün gece neredeydin? Çok merak ettim.
Merak etme ve benden uzak dur.
Ela, senden uzak duramayacağımı biliyorsun.
Hayır, artık hiçbir şey bilmiyorum.
Ela, seni seviyorum.
Umurumda değil. Ben böyle bir sevgi istemiyorum.
İnan bana her şey eskisinden daha iyi olacak.
Affedersiniz. 2459'daki hasta ile ilgili bir problem var.
Ela?
Nurhan Hanım'ın ameliyatı nasıl geçti?
Gayet iyi, ne oldu ki?
Memduh Bey karısının ameliyattan çıkmasını beklerken miyokard enfarktüsü geçirdi. Durumunu öğrenmeden sakinleşmiyor.
Biz de yaşlanınca onlar kadar aşık, sevimli iki ihtiyar olacağız.
Eski karınla da aynı hayalleri kurdun mu? Yoksa herkes için farklı yalanların mı var?
Biliyorum böyle yan yana olduklarında daha çabuk iyileşecekler. Onlar kadar birbirini seven iki kişi asla ayrılmamalı.
Bazen birlikte olmak için sevgi yetmiyor.
Ela, bunu bize yapma.
Bunu bize sen yaptın.
Haklısın, hata yaptım. Ama hala birbirimizi seviyoruz. Önemli olan da bu zaten.
Hayır, ben sevmiyorum. Hatta bu durumda olduğum için senden nefret ediyorum.
Ela, Ela!
Levent. Seninle konuşmam gereken çok önemli bir şey var.
Dinlemek istemiyorum. Hayatımı bir kere mahvettin. İkinci kez mahvedemeyeceksin.
Levent!
Babacığım,
Oo, meslektaşım, hoş geldin.
Nasılsınız?
Yorgunum. Bugün tam 5 ameliyata girdim. Tek bir lokma yemedim. Kusura bakmazsanız yemeğimi yiyip biraz istirahat etmek istiyorum.
Açıklamama izin ver. Ondan sonra git dersen bir daha seni asla rahatsız etmeyeceğim. Bana bir şans ver. Lütfen. Bilge ve ben birlikte büyüdük. Her şeyi birlikte öğrendik. Bu yüzden evlenmemiz kaçınılmazdı. Benim annem, onun babası, arkadaşlarımız, hatta hocalarımız bile evlenmemizi bekledi.
birlikte olmanız gerektiğini anlıyorum. O zaman ben neydim?
Sen benim aşık olduğum kadınsın. Bilge sadece çocukluktan kalan bir hatıra.
Bunu beni görünce mi anladın?
Hayır, bunu hep biliyordum. Ama aramızdakinin aşk olmasa da özel bir şey olduğunu düşünüyordum. Ta ki geçen yıla kadar. Bilge hamile kaldı. Ve bana hiçbir şey söylemeden bebeği aldırdı. Sırf Amerika'dan gelen iyi bir iş teklifini kaçırmamak için.
Bense bütün bunları iş işten geçtikten sonra annesinden öğrendim.
Zamanla affedebilirsin. Belki de...
Affedebilirim, evet. Ama onunla devam edemem. Aldırdığı bebeğimizle birlikte her şey de yok olup gitti. O an anladım ki aramızda ne aşk ne de özel bir şey var. Bizim ilişkimiz hiç var olmamış. Yaşanan her şey alışkanlıkmış. 2 ay önce karar verdik ve bir haftada boşandık. Ben de aynı gün İstanbul'a taşındım.
Peki daha önce bütün bunları niye anlatmadın?
Aptalcaydı biliyorum. Ama her şeyi unutup seninle yeni bir hayata başlamak istedim ben.
Keşke ben de her şeyi unutabilsem.
Unutturacağım. Söz veriyorum. Bu aşkı çok zor buldum ve bu kadar kolay kaybedemem. Kaybetmemeliyiz.
Gitme.
Yani bu evet demek mi?
Hı hı.
Gözlerimi kapatsam yüzünü görür müyüm? Gündüzleri uzatsam geceler bir kördüğüm. Kapıları kapatsam yalnız üşür müyüm?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.